Merhaba arkadaşlar, Ramazan'ın ilk vloguna hoş geldiniz. Ben Ahıska Workout ve bu videoda DEFİNE-İ Ramazan serisine başlıyoruz. Tabi bu seri kaç bölüm olacağı size bağlı. Bu videoda genel olarak yaptıklarımdan bahsedeceğim. Yani definasyon sürecine ve Ramazan'da bu definasyon sürecimi nasıl yönettiğimden bahsedeceğim. 400 gram kadar pirinç yiyeceğim artık. Tavuğa gelirsek ben tavuğu normalde bu şekilde ayırmıştım. Yani bunlar gördüğünüz 200'er gramdı. Ben çünkü normalde 200 gram kadar tavuk yiyordum. Şimdi 300 grama çıkardım ve bunları tekrardan düzenlemem gerekecek veya açıp bunu eklemem gerekecek. Yani tavuğa artı 100 gram ekledim. Pirinçten de eksi 200 kestim diyebiliriz gainer'ı saymazsak. Bir diğer konuda yumurtalar. Ben normalde 3 yumurta yiyordum. Yumurta sayısını 4'e çıkardım. Yumurta zorluk çıkarmıyor açıkçası. Yani 5 dakika 6 dakikada falan gömebiliyorum. Yulaf aynı şekilde, yani yulafta bir değişiklik yapmadım şu anlık. 100 gram yiyordum, aynı şekilde 100 gram yemeye devam edeceğim. Şimdi bunları ne zaman yiyeceğimden bahsedeyim. Evet, şimdi kamera açınızı da ayarladıktan sonra ve keyfime göre yayıldıktan sonra şimdi de biraz da beslenmemi nasıl ayarlayacağımdan bahsedelim. Bir de yeni mikrofon aldım. Gördüğünüz gibi şundan. Bunun da ses testini ilk kez YouTube'da yapmış oluyorum. Arkadaşlar şimdi beslenme, zaten oruçluyuz biliyorsunuz. Sahurda direkt basitten 100 gram yulaf, 4 yumurta falan yiyeceğim ve burada bitireceğim. Pirinci iftardan sonra yiyeceğim direkt olarak. Yani su içtim, biraz hurma falan atıştırdın, namazını kıldın akşamı falan. Ardından ne yaparsın? 200 gram pilavı gömersin. Şimdi iki seçenek var. Antrenman günleri belki 300 gram pirinç ve 100 gram gainer içebilirim. Çünkü gainer hızlı kana karışacak ve karbonhidrat depolarımı hızlı bir şekilde arttıracak. Bu yüzden mantıklı bir taraftan. Diğer taraftan mantıksız, zaten pirinç de hızlı aslında sindiriliyor baktığımızda ve zamanım da olacak. Çünkü yaklaşık 7 gibi falan ağzımı açsam, 7.30 gibi yemek yesem 9 gibi falan da 9.30 gibi de antrenmanda olmuş olurum. 10 gibi başlarım, o zamana kadar da sindirilir diye düşünüyorum. Ki antrenman sonrası da geriye kalan 200 gram pirinci yemiş olurum. Tavuk göğsünü de şöyle ayarlayacağım. Genel olarak antrenman öncesi çok fazla protein almayacağım. Yani belki 50 gram 100 gram falan alırım. Sonrasında çok fazla zorlamasın diye. Geriye kalan 200 gram veya 300 gram tavuğu da direkt olarak antrenman sonrası gömeceğim. Süreçte en zorlanacağım şey su içimi olacak. Çünkü genel olarak yemek yemekle su içmek benim birlikte yapamadığım şeyler. Ramazan'da hiç zorlanmıyorum. Yani şu an ikinci günde bu videoyu çekiyorum. Yani aç kalmak açıkçası beni çok zorlayan bir şey değil. Evet, mikrofonu da alalım. Şu an form bu şekilde. Bu arada biraz define de olmuş olabilirim. Çünkü Ramazan'a 2-3 gün kala zaten beslenme birazcık kıstım ister istemez. Ama çok fazla kısmadım tabii ki. Bu düzene bugün başlıyorum dediğim düzene. Dün o kadar fazla düzen falan yoktu. Ona rağmen yani kötü de beslensem form falan sanki neredeyse forma bile girdim. Daha bir ayımız var bu arada. Ve Salonda çektiğim fotoğraflar şu an buralarda falan göreceksiniz. İnanılmaz fotoğraflar çektim. Oradan bariz bir şekilde kollarımın büyüdüğünü, omuzlarımın büyüdüğünü falan fark ettim. Çünkü her antrenman 3'er set falan yana açış ekliyordum. Ardından kol falan ekliyordum. Şu anki formda bu. Yani gördüğünüz gibi karın kasları zaten çok gitmemişti. Şu anda da biraz su attığımı düşünüyorum. Deri önden çok kalın değil benim. Genelde belde çok kalın deri var. Burayı eğer verirsem çok güzel olur. Bir de sırt verelim. Ve uzun süredir ve böyle bir şey ilk defa yapıyorum. Yani definasyon falan. Bunu da Ramazan olduğu için yapıyorum. Çünkü Ramazan'da bu kadar hacimli bir yemek yiyemeyeceğimi biliyorum. O yüzden bu şekilde değerlendirmiş olurum ve Ramazan'da vücudu çok fazla yine konuşamadım. Çok fazla yormamış olurum. Supplementlere gelirsek <laughs> şu dolabı açarsam biraz şaşıracaksınız ama burası supplementle dolu. San Marcos'a olsun. Supplement olarak ben kesin kreatin devam edeceğim. Kreatini bırakmayacağım kullanmayı. Genelde bırakmıyorum zaten. Ardından antrenman için de BCAA kullanırım. Ve ekstra olarak antrenman günleri muhtemelen protein tozu kullanırım ve kasların yenilenmediğini hissedersem protein tozunu her gün kullanabilirim yulafla birlikte veya pirinç unu falan yapabilirim. Bu arada çok hızlı mı konuşuyorum bilmiyorum, bunu da yazabilirsiniz. Son zamanda sesli bir şeyde kitap okuyorum ve diksiyonuma inanılmaz yansıdı. Şu an bile konuştuğumu da fark etmeye başlıyorum. Ve konuşunca da konuşasım <laughs> geliyor daha fazla. Anlamadım ben, neyse kapatayım burada. Burada kilomuza da bakalım. Şu an gördüğünüz gibi eşofman ve çorabım var. Hatta birazcık artış var zaten, yeni başladık. Ama tabii oradan geçip biraz düşürebiliriz. 80 falan diyebiliriz çünkü eşofman ve çorap var dediğim gibi. Dostlarım gördüğünüz gibi pre-workout olarak 300 gram pilav ve 300 gram tavuk var burada. Bir kısmını yiyeceğim. Çok fazla tavuk yemeyeceğim. Antrenman öncesi şöyle bir pre-workout içeceğiz bu arada. İçeriğinde çok yüksek miktarda kafein bulunuyor. Dökelim, umarım karışır. Şununla karıştırsak bir şey olmaz herhalde. Şimdi gidip kaşıkla uğraşmak istemiyorum. Yani etkisi azalmıyorsa alınabilir. Çünkü bir kısmı karışmadı. Kimde işe yarar, kimde yaramaz. Belki o yüzden 400 miligram falan yazıyorlar. Çünkü çoğunlukla 200 miligram ve hatta 400 miligram yani bayağı çok, yani çoğu pre-workout'ta bulunmayan bir miktar. Şimdi gömelim, ardından antrenmana gideceğiz. Programı şu an göreceksiniz ekranda. Aroma güzel. Aroma güzel, bak hakkını verelim. Kola aroması geliyor. Kolalı jelibonlar olur ya, onları yersin ya, aynı o. Yani aynısı o, çünkü benim kolalı BCA var. Onda biraz daha farklı aroma, bunda biraz daha farklı. Şimdi antrenmana geldim. Beklediğimden daha kalabalık. Şimdi ısınıyorum. Ardından antrenmana geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi wrist curl'a geçiyoruz. Bilek için inanılmaz bir hareket. Yeni yeni yapmaya başladım. Şimdi yapılışını göstereceğim ama bileklerini güçlendirmek isteyen ve büyütmek isteyenler kesinlikle bu hareketi eklesin. Şu an ben 35 kilo ile falan yapacağım ama hedef şöyle 50-60 kiloya falan çıkmak. O zaman hem bileklerim inanılmaz güçlü ve bayağı büyümüş olacaklar. Şimdi yapılışını gösteriyorum. Gece 12, salon bomboş kaldı. En sevdiğim zamanlardan birisi. Şu an ip atlama yapacağım. İp atlamayla birlikte de işte yan omuzdur, arka omuzdur falan bunları set şeklinde ekleyeceğim. İp atlama zorunlu yapıyorum çünkü bir aylık ip atlama videosu çekiyorum. Şu an sanırım bir 22. falan 21. günündeyim. Toplam bir 500 tane 600 tane falan atlayacağım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şu an herkes uyuyor. Şu an saat tam olarak 1. Yani 2 dakika kaldı 1'e. Antrenman sonrası öğünüm bu şekilde gördüğünüz gibi. Bugün zaten söylemiştim sizlere 400 gram pirinç yapacağım diye. Bunun yerine 300 yaptım ve şöyle bir yemek var. Buna biz mantı diyoruz. Ahıska mantısı. Etli olduğu için dedim buradan biraz kısayım. Etli yemek olmasa zaten ev yemeği eklemiyorum genelde. Bir de şunlar kalmıştı. <laughs> Onları da gömeceğim bugün. Zaten kalori olarak eksikteyim her türlü. Ardından şurada gördüğünüz gibi protein tozu var. Protein tozlu kek yapacağız. Vallahi arkadaşlar şöyle kek harcını hazırladım. Şimdi bunun içine döktüm. Umarım içinde pişer bu arada. Çünkü daha küçük bir şey bulamadım. Şöyle malzemeleri kısaca göstereyim. Malzemelerden çok fazla bahsetmeyeceğim. Eğer isterseniz de ekstra video yapabilirim. Bu arada ilk kez bunu yapıyorum yani. Yaptığım kek bu arada fena değildi. Sadece tadı birazcık daha güzel olabilirdi ama yenilebilirdi. Belki yumurta 2 adet yerine 1 adet falan koyulabilirdi. Yani bunu biraz daha deneyeceğim, deneyeceğim, geliştireceğim. Daha güzel hale getirmek için. Eğer isterseniz daha güzel hale getirip onun da videosunu paylaşabilirim. Bu vlog da böyle oldu. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!